Çemberde yay uzunluğuyla devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Yarıçapı R birim olan bir çember yayının uzunluğunu iki pi r ile buluyorduk. Yani çevresini nasıl buluyormuşuz? Çevresi iki pi r'ymiş. <clears throat> Peki arkadaşlar şöyle A ve B gibi bir A B çember, e, çember yayını isteseydim ben sizden. Şuradaki yayı isteseydim ne yapacaktık? Merkezdeki açıyı bulacaktık. Alfa bölü üç yüz altmış ile çarpacaktık. Yani diyelim ki mesela burası doksan derece. E, üç yüz altmışın dörtte bir yaptığı için çeyrek çember olacak. doksan bölü üç yüz altmış ile çarpacağız biz bunu. Gelelim soruya. İşte birinci soruda da bundan bahsediyorum. Şuradaki çemberin yayının uzunluğunu iki pi vermiş. Benim bu uzunluğu bulabilmem için önce bir yarıçap lazım bana ve açı lazım. Şimdi arkadaşlar yarıçapı soruyor. Şöyle birleştirdim. kırk beş ise çevre açı. Burası doksan derece değil mi? doksan derece. O zaman merkez açının ne olması gerekir? doksan derece olması gerekir. Bakın normalde ben şunu bilmeseydim e, nasıl bulacaktım çember yayının uzunluğunu? iki çarpı pi çarpı r çarpı doksan bölü üç yüz altmış. Bu neye eşit olacakmış? iki pi'ye eşit olacakmış arkadaşlar. ikiler birbirini götürdü. Pi'ler birbirini götürdü. doksan ile üç yüz altmış sadeleşti. R bölü dört eşittir bir oldu. R'nin ne olması gerekir buradan? dört olması gerekir arkadaşlar. Şekildeki yarıçapları R bir, R iki, R üç ve çevreleri Ç bir, Ç iki, Ç üç olan çemberler verilmiştir. Ç bir nedir o zaman? iki pi çarpı R bir. Ç iki nedir? iki pi çarpı R iki. Ç üç nedir? iki pi çarpı R üç. Şimdi devam edelim. R bir, R iki, R üç sıralaması olduğuna göre bakın şunlar sabit. O zaman R bir R ikiden küçükse, R iki de R üçten küçükse Ç üç Ç ikiden büyük, Ç iki de Ç birden büyüktür. Bu doğrudur. Her zaman doğrudur soruyor. Her zaman doğrudur. Diyor ki Ç bir bölü iki R bir, Ç iki bölü iki R iki, Ç üç bölü iki R üç birbirine her zaman eşit midir? Evet, eşittir arkadaşlar. Ç biri iki R bire bölerseniz pi'ye eşit olur. Ç iki iki R ikiye bölerseniz pi'ye eşit olur. Ç üçü iki R üçe bölerseniz pi'ye eşit olur arkadaşlar. Ç bir ve Ç ikinin Ç üçten büyük olduğunu söylüyor toplamlarının. Buna bir, buna iki, buna kaç verelim? dört verelim. Çünkü herhangi bir sınırlama yok. Gördüğünüz gibi bunun daha büyük olacağı görülüyor. Bir şeyin yanlışlığını ispat edebilmeniz için tek bir yanlış örnek yeterlidir arkadaşlar. O zaman bir iki doğru diyoruz. Şıkları gördük. C şıkkıymış.
Evet arkadaşlar, ne diyor? Şekildeki A noktasında yarıçapı iki santimetre olan çember biçimindeki bir tekerlek ok yönünde yuvarlanarak B noktasına gel geliyor. A ile B noktaları arası seksen dört santimetre olduğuna göre tekerlek A'dan B'ye gelene kadar kaç tur atmıştır? Arkadaşlar bir tur atabilmesi için iki çarpı pi çarpı iki kadar gitmesi gerekir. Tamam mı? Yani çevresi kadar gitmesi gerekir. Ya da bir tur attığında çevresi kadar gitmiştir demek oluyor. Ee, çevresi bu. Kaç tur atmış ki seksen dört pi'ye eşit olmuş? Hop hop dört x eşittir seksen dört. X eşittir ne yapar? yirmi bir tur atmış arkadaşım. Şekilde verilen birim kareler üzerine B C, B D, A D çaplı yarım çember çiz, çemberler çizilerek bir eğri oluşturuluyor. Bu eğrinin uzunluğu kaç birimdir? Dikkat edin arkadaşlar. üç tane yarım çember var. Bakın. Bir tanesini maviyle çizeyim. Şuradaki çember yayının uzunluğunu bulmam lazım. Birim kareler olduğu için bir, bir yarıçapı iki olacak. O zaman bunun yarıçapı e, çevresi ne olur? iki pi çarpı iki olur. Ama yarım çember olduğu için ikiye bölüyoruz. Gitti. Buradan ne gelecekmiş? iki pi gelecekmiş. Şimdi arkadaşım şuradaki, şuradaki bakın şöyle gösteriyorum. Yarım çembere bakalım. C noktası, C noktası şurada. bir, iki, üç, dört. Yarıçapı dört birim olacak. Ama yarım çember olduğunu unutmayın. iki pi çarpı dört bölü ikiden ne gelir? dört pi gelir arkadaşlar. Bir de şurada büyük çembere bakalım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. B noktası tam merkezi olacak. Yarım çember iki pi çarpı sekiz bölü iki olduğu için sekiz pi olacak. Biz bunları toplayacağız arkadaşlar. sekiz pi, dört pi daha on iki pi, iki pi de buradan gelecek. on dört pi yapar. Şekilde A C, A B ve B C çaplı yarım çemberler verilmiştir. Boyalı bölgenin çevresi on beş pi birimdir. Yukarıdaki verilere göre o A C uzunluğu kaç birimdir? Şimdi arkadaşlar çevresi diyor ya, boyalı bölgenin çevresi, yani şuradan bahsediyor. Şöyle hop. Bakın bir tane büyük çember var. Yarım çember. Bir tane küçük, çok küçük bir e, yarım çember var. Bir de bunların tam ortasında bir çember var. E, şöyle yapalım.
Küçük çemberin yarıçapına R bir diyeyim. Ortadaki A B çaplı yarım çemberinkine R iki diyeyim yarıçapına. Bakın büyük dairenin çapı ne oldu? iki R bir artı iki R iki oldu. O zaman yarı çapı ne olur? R bir artı R iki olur. Bana neyi soruyor? A C'yi soruyor. Aslında şunu soruyor zaten. Şimdi arkadaşlar ben şuradaki uzunluğu bulmak istiyorum. Şuradaki uzunluğu bulmak istiyorum. Ne olur bu uzunluk? Maviyle çizdiğim iki pi R iki olmaz mı? Olur. Peki şuradaki uzunluk ne olur? Maviyle çizdiğim. O da iki pi R bir olur. Hatta bunların yarısını alacağız arkadaşlar. Yarım çember olduğu için pi R iki olacak. Bu ne olacak? Pi R bir olacak. Tamam mı? Bir de büyük çembere bakıyorum. Büyük çemberin yarıçapı neydi? R bir artı R iki. O zaman R bir artı R iki çarpı pi olmaz mı? Hani yarısı olacağı için iki pi'yi ikiye böldüm. Pi olacak. E o zaman ne yapıyorum arkadaşlar? Şunları topluyorum ben. R bir pi artı R iki pi artı R bir artı R iki pi neye eşit olacakmış? on beş pi'ye eşit olacakmış. R bir. Pi'ler ortak olduğu için hop hepsini sildim arkadaşlar. R bir artı R iki hatta iki R bir artı iki R iki ne olacak? on beş olacak. Bana neyi soruyor bu adam? A C'yi soruyor. A C için ne demiştik? iki R bir artı iki R iki demiştik. Evet, güzel sorulardan bir tanesine geldik arkadaşlar. Çemberde uzunluk soruları çözerken dedik ki üç tane çember eğer birbirine teğetse sen bunların merkezlerini birleştir arkadaşım. Önce bunları birleştir. Niye? Çünkü bu değme noktalarıyla merkezler doğrusaldır. Yarıçapları da iki demiş. Mavi, mavi boyalı bölgelerin alanını soruyor arkadaşlar. Şöyle o zaman iki, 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 iki. Değil mi? Eşkenar üçgen oldu mu? Yani şunlar altmış, altmış, altmış. Şimdi arkadaşlar ben şuradan teğeti dikiniyorum her zamanki gibi. Tamam. Bak şöyle kırmızıyla göstereyim. Şurası, şu, e, şurası ve şurası eşit alanlı. Tamam mı? Yani e, ben dikdörtgenin alanından şu daire dilimlerinin alanını çıkartırsam aslında e, şuradaki mavi alanı bulmuş olurum. Peki şurası dört ise o zaman buranın da dört olması gerekir. iki. sekiz olur mu? Dikdörtgenin alanı olur. Şuradaki daire diliminin alanına bakıyorum arkadaşım. Bakın iki tane doksan derecelik daire dilimi var. iki tane çeyrek dilim ne yapar? Yarım dilim yapar. Yar, yarım dairenin alanını nasıl bulacağım?
Pi çarpı ikinin karesi bölü iki. Yani sekiz eksi iki pi olacak. Bundan kaç tane var? üç tane var. yirmi dört eksi altı pi yaptı mı? Dikdörtgenlerle. Bir de şu aradaki alanı bulmam lazım. O aradaki alanı bulabilmem için eşkenar dörtgenin alanından daire dilimlerinin alanını çıkarmam lazım. Eşkenar dörtgenin alanı neydi? A kare kök üç bölü dört. Eşkenar üçgenin alanı, özür dilerim. A kare kök üç bölü dört. A'sı ne bunun? dört. dördün karesi kök üç bölü dört. O da ne yapar? dört kök üç yapar. dört kök üçten neyi çıkarmam lazım? dört kök üçten şu daire dilimlerinin alanını çıkarmam lazım. Bakın altmış, altmış, altmış ne yapar? yüz seksen derece yapar. yüz seksen derece ne yapar? Yarım daire yapar. O zaman yine yarım dairenin alanını ne bulmuştuk? iki pi bulmuştuk arkadaşlar. dört kök üçten de ne çıkaracağız? iki pi'yi çıkaracağız ve bunları toplamamız gerekiyor. yirmi dört eksi sekiz pi artı dört kök üç olması gerekir. Ne demiş? Şekilde O merkezli beş çember eşit aralıklarla iç içe yerleştiriliyor. Buna göre turuncu ve mavi çemberlerin çevreleri toplamının yeşil ve kırmızı boyalı çemberlerin çevrelerinin toplamına oranı. Turuncu neresiymiş? Turuncu en üstteki arkadaşlar. Ben burada kitaptan bakıyorum. Yanlış olmasın. Ee, sonra mavi neresi? Mavi şurası. Ondan sonracığıma yeşil neresi? Yeşil hemen şurası arkadaşlar. Şu yeşil, şu turuncu, şu mavi, şu da kırmızı zannedersem. Evet, o da kırmızıymış. Şimdi arkadaşlar yarıçaplara bir, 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 bir diyorum ben. Eşit dediği için R de diyebilirsiniz. Fark etmez. Turuncunun çevresini bulmak istiyorum. iki çarpı pi çarpı beş. on pi. Turuncu ile mavinin. Mavininkini bulmak istiyorum. bir, iki, üç maviye gelene kadar da iki çarpı pi çarpı üç ne yapar? altı pi yapar. Burası ne yapar? on altı pi yapar bunların toplamı. T artı M. Şimdi benden ne istiyor başka? Yeşil ve kırmızı. Yeşil nerede? dördüncü sıradaydı. O zaman yeşil iki çarpı pi çarpı dörtten sekiz pi yapar. Kırmızı ikinci sıradaydı. iki çarpı pi çarpı ikiden dört pi yapar. Bunları toplarsanız on iki pi yapar. Bana bunların oranını soruyor. on altı bölü on iki. dörde bölersek dört bölü üç yapar.
Evet, A B C D dikdörtgenlerin içine A B yarı A B çaplı yarım çember ile D ve C merkezli şöyle çeyrek çemberler, bakın bir tane de şurada yarım çember var, çiziliyor. Çevresi, boyalı bölgenin çevresi sekiz birim olduğuna göre demiş. Ee, dikdörtgenin alanı kaçtır? Kısa kenarla uzun kenarı bulursak dikdörtgenin alanını buluruz. Arkadaşlar şuradan tam merkezine bir tane yarım çemberin merkezine şöyle dik indirdim. Şurası R ise burası da R'dir. O zaman burası da R'dir. Bakın şuradaki çemberin yarım çember, çeyrek çemberin e, yarıçapı ne oldu? R oldu. O zaman burası da R'dir. Burası R'dir. Bakın şuradaki çeyrek çemberin yarıçapı ne oldu? R oldu mu? Oldu. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi burada kare çıktı. Ve karede köşegen simetriktir. Yani şuradaki yay uzunluğuyla buradaki yay uzunluğu eşittir. Zaten bunlar eş olduğu için buradaki yay uzunluğuyla da buradaki yay uzunluğu birbirine eşittir. R'yi bulmamız isteniyor bizden. Bakın şuradaki yay uzunluğunu nasıl bulacağım? Şuradaki çeyrek çembere bakarak bulacağım. iki çarpı pi çarpı R bölü dört çeyrek çember olduğu için. Bundan kaç tane var arkadaşım? Şu yay uzunluğundan dört tane var. O zaman dört ile çarpıyorum. sekiz pi'ye eşit olacakmış. Gitsin, gitsin. iki R eşittir sekiz. R eşittir ne olur? dört olur. R dört olursa kısa kenar dört, uzun kenar sekiz olur. sekiz kere dört otuz iki olur. Güzel. Aşağıda birim karelerden oluşturulmuş zeminde çember yayları verilmiştir. Boyalı bölgenin çevresi kaç birimdir? Bakın arkadaşlar, şu B'yi merkez kabul ettim. Şurada bir tane çeyrek çember var. Yarıçapı üç birim olan. C'yi merkez kabul ettim. Yarıçapı üç birim olan çeyrek çember var. İki tane çeyreği birleştirirseniz buradan ne gelir? Yarıçapı üç birim olan bir yarım çember gelir. Normalde iki çarpı bir çarpı üç olması lazım şu yayların uzunluğu, ama yarım çember olduğu için ikiye bölüyorum. Buradan ne gelir? üç pi gelir arkadaşlar. Şimdi A ile D'ye bakıyorum. Bakın A'yı merkez kabul ettim. Şurada bir tane çeyrek çember var. Yarıçapı iki birim olan. Şu D'yi merkez kabul ettim. Yarıçapı iki birim olan bir çeyrek çember var. Çeyrekle çeyreği birleştirdim. Bir yarım yaptı. Yarıçapı iki birim olan. iki çarpı pi çarpı iki bölü iki olması gerekir. Buradan ne gelir? iki pi gelir. Güzel. Şimdi F'yi merkez kabul ettim. Hop. Bakın burada ne oldu? Bir tane yarım e, çeyrek çember. E'yi merkez kabul ettim. Burada ne oldu? Bir tane çeyrek çember. Şunlar, şunları soruyor. İki tane çeyrek çemberin toplamı yarım çember yapar. Yarım çemberin yay uzunluğunu soruyor. iki çarpı pi çarpı yarıçapına bakalım. beş bölü iki sadeleştirdik. beş pi yapar. Bunları toplarsanız on pi yapar arkadaşlar.
Evet, baba soruya geldik arkadaşlar. Baba soruya. Şimdi kasnaklar arasındaki en küçük uzaklık altmış santim, en büyük uzaklık yüz seksen santim olduğuna göre boyun vardı. Kullanılan kayışın uzunluğu kaç santimdir? Şimdi arkadaşlar en uzun uzaklık şurasıdır. Şuna R bir, şuna R bir, şuna R iki, şuna R iki diyorum. En kısa uzaklık da şu aradaki uzaklıktır. Tamam mı? Yani şurası da ne olacak? altmış olacak. O zaman bakın iki tane R bir altmış, iki tane R iki eşittir ne olması gerekiyor? yüz seksen olması gerekiyor. Buradan R bir ve R ikinin toplamının altmış olduğu görülür. Umarım anlaşılmıştır. Şimdi ben ne yapıyorum? Bayağı bir şey yapacağız arkadaşlar. Şuradan mer- merkezden teğete dik indirdim. İndireyim mi? İndirdim. Şuradan da bir tane merkeze T, merkezden teğete dik indirdim. Şunun uzunluğu R bir, şunun uzunluğu R iki. Bakın arkadaşlar şöyle dikdörtgen olacak şekilde uzatıyorum ben şunu. Ne kadar uzatacağım? Tabii ki R bir kadar uzatacağım. Tamam mı? Bakın R bir ile R ikinin ne olduğunu biliyordum ben. altmış olduğunu biliyordum. altmış da burada var. Toplam ne oldu? yüz yirmi oldu. Peki şurası ne olur? R bir artı R iki altmış olur. Tamam. altmış oldu. Peki arkadaşım. Dik kenarla hipotenüs arasında bire iki oranı varsa orada ne var demiştik? Orada ne var? Tabii ki otuz altmış doksan üçgeni var. Demek ki buranın otuz derece olması gerekir. Buranın ne olması gerekir? altmış derece olması gerekir. Bakın otuzun karşısı altmış ise altmışın karşısının altmış kök üç olması gerekir. Dikkat edin. Şuradaki uzunluğu buldum ben. Kasnağın bir parçasının yani. altmış kök üç. Şu da eşit değil mi ona? Aynısı altmış kök üç. Ne gelecek buradan? iki tane altmış kök üç gelecek. yüz yirmi kök üç gelecek. Ama ben şurayı bulamadım henüz. Bakın şunları buldum ama şurayı çevreleyen çevreleyen yay uzunluğunu bulamadım. Şurayı çevreleyen yay uzunluğunu bulamadım. Bunun için bana ne lazım? Bana tabii ki açı lazım. Açı arkadaşlar. Bakın şuradan devam etmiş diyor. Şuradan diki indirdim. Burası otuz derece ise buranın da ne olması gerekir? otuz derece olması gerekir. Açıortay olacak çünkü merkezden geliyor. Peki otuz, burası altmış derece ise buranın da ne olması gerekir? altmış derece olması gerekir. Şu merkez açıortaydır aynı zamanda. E buraya ne kalır? iki yüz kırk derece kalır. Aynısını burada yaparsam burada da ne kalır? iki yüz kırk kalır. Şuradaki yay uzunluğunu bulacağım arkadaşım ben. Neydi? iki çarpı pi çarpı R bir çarpı iki yüz kırk bölü üç yüz altmış. Artı şuradaki yay uzunluğunu buluyorum. iki çarpı pi çarpı R iki çarpı iki yüz kırk bölü üç yüz altmış. Bakın arkadaşlar iki pi çarpı iki yüz kırk çarpı bölü üç yüz altmış parantezini alırsanız R bir artı R iki gelir.
Ee, R bir artı R iki ne demiştik? altmış demiştik. iki pi çarpı, şöyle toparlayalım artık. iki pi çarpı iki yüz kırk çarpı altmış bölü üç yüz altmış. Bu da ne yapar? Şunlar gitsin, şunlar gitsin. altı, dört, sekiz pi mi yaptı? Yanlış olmasın. seksen pi. Evet. yüz yirmi kök üç de yukarıda vardı. yüz yirmi kök üç artı seksen pi E şıkkı yapar arkadaşlar.